Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben e, ben Dream gibi girmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu lafın ne yap ne dediğimi düşünmeyenler. Arkadaşlar şimdi e, arkamda gördüğünüz e, gördüğünüz bu sistem arkadaşlar. E, bu sistemle harika şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Evlerinize veya harika ev, e, kalelerinize vesaire vesaire olan yerlerinize e, bunlardan yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben arkadaşlar şöyle alıyorum arkadaşlar. Ben e, bu video kısmından birinci şahsa geçiyorum arkadaşlar. İşte şimdi arkadaşlar bunun böyle yapma e, nasıl yapıldığını arkadaşlar şimdi size e, söyleyeceğim arkadaşlar. İşte arkadaşlar böyle olacaktı arkadaşlar. Şu bu da herkesin bildiği gibi nota tablo arkadaşlar. Arkadaşlar şu nota tablo. Şu da arkadaşlar e, lamba. Şunları değiştiriyorum arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız e, size göstermek için e, sağ tıkladım ya, ondandır. Arkadaşlar işte e, bunları değiştirdim. Şimdi sağ tıklamayacağım. Çünkü e, bir sağ tıkladığınızda birisi başka ses, birisi başka ses çıkarıyor ya ona. Arkadaşlar şimdi e, şurayımız var ya, şuraya koyduk. İşte şuraya, şuraya koyan raylarımızın adı arkadaşlar elektrikli ray. Sonra buraya koyduğumuz kırıklı raylar var ha, vardı ya. Onlar arkadaşlar sadece düz ray gibi düşünebilirsiniz. Çünkü onlar gerçekten de düz ray ray. Ee, sonra arkadaşlar bunu kıvrımlı yapmak için işte iki bloğun üstüne şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Mesela şöyle uzak olursa ilk koyduğumuzda işte böyle görünecek arkadaşlar. Sonra bunu böyle kıvırmak için şöyle bir tane koyuyoruz vesaire vesaire. Arkadaşlar bu sistemi ne kadar uzun yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz ve şu şu rayın adı da dedektör rayı arkadaşlar. Şimdi ilk önce buraya vagon koyuyoruz arkadaşlar ve bunlara arkadaşlar ne kırıldı arkadaşlar, işte böyle vagon koyuyoruz arkadaşlar. üç üçten işte sonra arkadaş arkasına arkadaşlar bu sistemi herhangi bir blokla da yapabilirsiniz arkadaşlar. E, fark etmez. Bu bloğu isten, istediğiniz e, İstediğiniz bir şeyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Sadece maliyetten değil, e, maliyetten kaçınmadık ama arkadaşlar ben elmas e, zümrüt bloğuyla yaptım arkadaşlar. Mesela siz hayatta kalmada yapmak istiyorsanız arkadaşlar, o zaman da hayatta kalmada yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonra işte üç çarpı boyutunda işte arkadaşlar şöyle bloklar koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra ne kadar uzun olmasını istiyorsanız o kadar uzun yapacaksınız arkadaşlar. Sonra ben nota blokları ve ışık parlayan bu redstone lambası ile yaptım arkadaşlar. Siz herhangi bir istediğiniz blokla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu yayın kesilmesine yeter. Arkadaşlar şimdi işte böyle yaptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonra yaptık. Ee, bunu bu tarafına vagon koyuyoruz arkadaşlar. Sonra bu vagonu neden bu e, kızıl meşaleden buraya koyduğumu e, koydum diye soracak olursanız arkadaşlar, bu e, bu, bu vagonu hız etmesi için geliyor. Arkadaşlar işte bu neden böyle yapmaya çalıştığını diye soracak olursanız arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bunu herhangi bir blokla yapmak istiyorsanız arkadaşlar işte böyle. Arkadaşlar işte böyle yapıyoruz. Arkadaşlar ben bunları kırıp yeniden koyuyorum. Ee, ben arkadaşlar size bunun harika bir melodisini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi onun işte onun için arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Sonra arkadaşlar do re mi fa sol la si do yapması için arkadaşlar buraya e, ben kaç tane rastgele yaptım arkadaşlar. Bura e, nota bloklarının yedi tane olması lazım arkadaşlar. İşte şunların var ya, şunların yedi tane olması lazım arkadaşlar. İşte sayıyoruz: bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane var arkadaşlar. İlk önceki do oluyor arkadaşlar. Buna hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Bu sadece oluyor. O do. Şimdi de bir saat tıklıyoruz. Buna iki tane sağ tıklıyoruz. R oluyor arkadaşlar. Buna da üç tane sağ tıkladım. Mi oldu. Şimdi dört tane tıklıyoruz.
Fa oldu arkadaşlar. Şimdi buna da e, buna dört tane tıklamıştık ya. İşte buna da beş tane tıklıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane tıkladık arkadaşlar. Şimdi şuna da altı tane tıklıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi buna da altı tane tıkladık arkadaşlar. Şimdi sadece şu kaldı. Şuna da yedi tane tıklıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane tıkladık arkadaşlar. Şimdi de buraya vagon koyup itiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar arkadaşlar işte do re mi fa sol la si diye ses çıkartan bir tane harika vagon yaptık arkadaşlar. Bunu e, yine de e, gene de arkadaşlar do sesi çıkartmak için e, bunu birazcık daha e, uzatıyorum arkadaşlar ben. İşte e, arkadaşlar uzattık. Şimdi arkadaşlar bu tarafına yine gene de şunlardan koyuyoruz. Sonra bu tarafına da gene de bunlardan koyarak şurayımızı da koyuyoruz ve arkadaşlar nasıl ses çıkarttığını şimdi dinliyoruz. Arkadaşlar harika, sizce de harika arkadaşlar. Harika ses çıkartmıyor mu arkadaşlar? Arkadaşlar bunu e, bunu böyle it, e, her zaman bunu itmeniz lazım olacak arkadaşlar. İşte bunu her zaman böyle itmeniz lazım olacak. E, bu böyle itmek istemiyorsanız arkadaşlar size bir tane taktik göstereceğim arkadaşlar. E, İlk önce zombi yumurtasından alıyoruz arkadaşlar. Zombi, iskelet veya e, yanınızdaki herhangi bir mob da olabilir arkadaşlar. İşte ben zombi yumurtasını aldım. Şimdi bunu kırıyorum. İşte şunu koyuyorum ve arkadaşlar buraya bir tane zombi koyuyorum. Lan dondu. Ben geçeyim lan şuna. Arkadaşlar işte şöyle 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 yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar işte böyle yaptık. Sonra zombi yumurtasını ortasına tıkladık. Vagona oturdu. Arkadaşlar şimdi bunu gecesi yapıyoruz. Saat gece yarısı yaptık arkadaşlar.
Saati işte gece yarısı yaptım. Sırf zombinin yanmaması için arkadaşlar. Zombi işte arkadaşlar, zombi yanmadı. Şimdi arkadaşlar bunun sonsuz bir biçimde e, gitmesini istiyorsanız arkadaşlar, siz zombi çağırma yumurtası değil de herhangi bir etraftaki zombiyi buraya çekerek e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben e, size gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar işte zombinin kendisi uçuyor. Arkadaşlar size de harika olmamış mı arkadaşlar? İşte do, re, mi, fa, sol, la, si, do diye ses çıkartıyor arkadaşlar. Bu ışıklarda e, sizin için yapılmış bir tane e, Minecraft e, Minecraft hileleri arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere e, bir tane redstone hilesi gösterdim arkadaşlar. E, bunu gündüz yapıyorum arkadaşlar. Bunun üstüne arkadaşlar e, zorla da arkadaşlar bunun üstüne sadece e, böyle e, böyle şeyler de yapabilirsiniz. Arkadaşlar işte ben e, böyle bir tane sistem yaptım arkadaşlar. Bunlara eğer bu videolarıma like'lar e, like'lar geliyorsa arkadaşlar, bu videolarıma like'lar çok gelirse arkadaşlar, sizlere e, bundan da harika komutlar vereceğim arkadaşlar. Borulu komutlarından e, borulu komutları vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar işte bugün yaptığımız redstone hilesi de arkadaşlar buydu. Eğer size e, çok redstone hileleri yapmak e, istiyorsanız arkadaşlar göstereceğim arkadaşlar. İşte böyle şeyleri evinizin önüne dekorasyon için yapabilirsiniz arkadaşlar. Sağ olun, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Video like atıp abone olup bildirim zillerini açıp ben e, bana ve e, benim e, bana ve bizim kanalımıza destek eden arkadaşlarımıza e, arkadaşlarımıza e, e, arkadaşlarımıza kömek, e, arkadaşlarımıza e, destek olmak için arkadaşlar işte böyle şeyler yapıyoruz. Arkadaşlar ben zombinin kendisi bindi arkadaşlar. Arkadaşlar işte e, bugün sizlerle harikadan bir tane redstone hilesi gösterdim arkadaşlar. O zaman sağlıcakla kalın arkadaşlar. Güle güle, bay bay.